Hepinize merhaba. Bugün Süper Bear'daki e, şu Kar Vadisi'nin kapısını açmayı be- becerdik ve çöldekinde bugün Kar Vadisi'ndeki şey yapacağız. Çünkü ben çöle gittim. Hani çöle gittim yani. Hatta ben bir kostümü değiştirdim. Hatta yok ya. Şimdi Kar Vadisi'ne gitmeye yok. Lan bir dakika. Şuna ben yıllardır gitmiyorum. Biraz şuradan top çıkaralım. Yıllardır yapmıyorum ben bu. Aa, Ankara Messi, Ankara Messi. Neyse. Şimdi bom bom bombastike geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar daha video çekmeden önce ben bütün sandıkları açtığım için hiç şu kardaları vurmaya çalışmayacağım. Şöyle gidelim. Vallahi kapı açık değil. Yapacak bir şey yok derdim ama açık. Yok arkadaşlar ben şuradan gideyim. Heh, ben buradan gidiyorum. Hatta hiç bir tane vurmamaya çalışayım. Ah, hiçbir şey vurmadım. Baksana ben buraya açtım. Şimdi dur bir dakika. Bir şunu çıkaralım. Çok kolay. Vallahi çok kolay. Sonra yıldız. Allah tut tut. Sonra kare. Ve sonra üçgen, sonra yuvarlak, sonra kare. Yuvarlağımıza gidelim.
Gel lan. Bırak. Sonra gel yavrum. Dur. Dur pardon. Şunu çek. Çek oğlum. Bak. Şunu çek. Şunu al. Şunu koy. Şunu al. Şunu koy. Ve sonra da şunu al. Şunu koy. Hadi gidelim. Hop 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 hop. Bakın. Çok güzel lan. Pardon. Gel lan hadi yiyorsa gel lan. Yiyor. İşte yemiyor. Gel lan gel. Ya, arkadaşlar şuradan gitmeye gerek yok. Buradan da gidebiliriz. Pardon. Şöyle. Gidelim dağlara taşlara. Pardon şuradan gidecektim. Ben giderim dağlara taşlara. Burada tren götüreceğiz ama ben yaptığım için yap. Allah pardon. Şuraya gidecektik değil mi ya? Dur dur benim kafa gitti. Ora buraya. Aha tuttu tuttu tuttu. Dur. Heh, burada. Ah şöyle. Allah. Arkadaşlar burada kal. Pardon. Heh. Şöyle şuradan. Şöyle gidelim. Lan. Nereden gidiyorduk lan? <laughs> Dur lan hatırlamıyorum. Oğlum şuradan mı gidiyorduk lan? Nereden gidiyorduk?
Oğlum nereden gidiyorduk ya? Gidiyorduk ha. Tırmanacak mı? Çölün de böyle yapmamızı istiyorsanız yorumlara abi çölü de yap deyin, biz de yapalım. Abi yanlışlıkla be şeye bastım ya, A'ya bir de B'ye. Oğlum dur. Aldı. Şimdi şimdi hayır ya. Gel lan sen de. Ya çok az kalmıştı. Şimdi şöyle arkadaşlar. Of, yap arkadaşlar yapamıyorum ya. Burası da zor ya. Aha. Tamam yaptık. Gel lan. Gel gel. Böyle yersin dayağı. Arkadaşlar. Bunları bir gebert. Şimdi aha geldik benim hiç yapamadığım bölüme. Bakın arkadaşlar. Son bölüm. Son bölüm. Bitiyor. Ama niyeyse ben burayı geçemiyorum. Ne yapacağımızı bilmiyorum ya.
Yani video burada bitiyor. Burayı bu videonun yorumları da yazarsanız çok sevinirim. Vallahi çok sevinirim. Hadi bay bay, hoşça kalın ve abone olmayı, like atmayı unutmayın.